Soru 1. Motorlu bisiklet, motosiklet ve elektrikli bisikletlerin sürülmesi sırasında sürücülerin aşağıdakilerden hangisini kullanması zorunludur? A. Koruma başlığı ve koruma gözlüğü. B. Rüzgarlık ve boyun korsesi. C. Eldiven ve emniyet kemeri. D. Çocuk bağlama sistemi. Doğru cevap A. Soru 2. Aşağıdakilerden hangisi bilinç kaybının başlıca nedenlerinden biri değildir? A. Beyin kanaması. B. Yüzün kızarması. C. Bayılma. D. Aşırı dozda alkol alımı. Doğru cevap B. Soru 3. Ağızdan ağıza suni solunum yapılacak olan kazazedede boyun travması yoksa verilecek en doğru pozisyon aşağıdakilerden hangisidir? A. Başın sert bir zeminde hafif yana dönük olması. B. Sırtüstü yatar pozisyonda iken başının geriye doğru olması. C. Başının altına yastık konularak sırtüstü yatırılması. D. Sırtüstü yatar pozisyonda iken çenesinin göğsüne değecek şekilde olması. Doğru cevap B. Soru 4. Aşağıdaki yerlerden hangisinde duraklama yapılması yasak değildir? A. Dönemeçlerde. B. Sol şeritte. C. Yaya ve okul geçitlerinde. D. Duraklara 30 metre mesafede. Doğru cevap D. Soru 5. Araçlardaki egzoz susturucusu için aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? A. Yaz aylarında kullanılması motora zarar verir. B. Kış aylarında yakıttan tasarruf sağlar. C. Gürültü kirliliğini azaltmaya yardımcı olur. D. Motor hararet yaptığında çıkarılması uygundur. Doğru cevap C. Soru 6. Soluk yoluna yabancı cisim kaçmış bir kazazedenin öksürüyor, nefes alabiliyor ve konuşabiliyor olduğunu gözlemlediniz. Bu durumda hangi tür tıkanma olduğunu düşünürsünüz? A. Kısmi tıkanma. B. Tam tıkanma. C. Damar tıkanması. D. Solunum durması.
Doğru cevap A. Soru 7. Ülkemizde, trafik kazalarındaki kusur oranlarının, yüzde, yıllara göre dağılımı tablodaki gibidir. Bu verilere göre aşağıdakilerden hangisi kesinlikle söylenebilir? A. Karayolları, deniz ve hava yollarına göre daha risklidir. B. Toplu taşıma yapılması ülke ekonomisini olumlu yönde etkiler. C. Kazaların çoğu insan kaynaklıdır. D. Karayolu ulaşım sistemi, diğer ulaşım sistemlerinden daha çok kullanılmaktadır. Doğru cevap C. Soru 8. Solunum durmasında dudaklar, parmak uçları ve burun ucunda görülen morarmaların sebebi aşağıdakilerden hangisidir? A. Beslenme yetersizliği. B. Su kaybı. C. Oksijensizlik. D. Karbonmonoksit eksikliği. Doğru cevap C. Soru 9. Şekildeki tehlike uyarı işaretini gören sürücü aşağıdakilerden hangisini yapmalıdır? A. Takip mesafesini artırmalı. B. Banketten gitmeli. C. Hızını artırarak öndeki aracı geçmeli. D. Acil uyarı ışıklarını yakarak seyretmeli. Doğru cevap A. Soru 10. Bekleme amacıyla yapılan duraklamanın süresi en çok kaç dakikadır? A. 5, B. 15, C. 10, D. 20. Doğru cevap A. Soru 11. Yerleşim birimleri dışındaki karayollarında geceleri seyrederken, yeterince aydınlatılmamış tünellere girerken, benzeri yer ve hallerde yakılması mecburidir. Verilen ifadede boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi yazılmalıdır? A. Sis ışıklarının. B. Park ışıklarının. C. Yakını gösteren ışıkların. D. Uzağı gösteren ışıkların. Doğru cevap D. Soru 12. Kırıkların ilk yardım sırasında atel ile tespit edilmesinin amacı nedir? A. Kırığın her yöne hareket etmesini sağlamak. B. Kapalı kırıkların açık kırık haline gelmesini sağlamak. C. Kırığın çevre dokulara zarar vermesini engellemek. D. Yeni kırıkların oluşmasını engellemek.
Doğru cevap C. Soru 13. Aşağıdakilerden hangisi ilk yardımda haberleşme ilkelerindendir? A. Yaralıların tüm kimlik bilgilerinin tam olarak verilmesi. B. Uzun ve detaylı bilgi verilmesi. C. Olayın ciddiyetinin anlaşılabilmesi için aceleci ve telaşlı olunması. D. İlk yardım uygulaması yapıldı ise nasıl bir yardım yapıldığının anlatılması. Doğru cevap D. Soru 14. Karayollarında, taşıtların yan yana gitme sayısı aşağıdakilerden hangisi ile belirlenir? A. Trafik polisinin sayısı. B. Yol çizgileri. C. Işıklı işaret cihazları. D. Karayolundaki taşıt sayısı. Doğru cevap B. Soru 15. Kontrollü demiryolu geçidine yaklaşan sürücü nasıl hareket etmelidir? A. Yol açıksa hızlı geçerek uzaklaşmalı. B. İnmiş bariyer varsa geçide girmeli. C. Bariyer inmekte ise dikkatli ve hızlı geçmeli. D. Hızını azaltıp, bariyerin izin vermesi halinde uygun hızla geçmeli. Doğru cevap D. Soru 16. Şekildeki trafik işaretini gören sürücü ne yapmalıdır? A. Hızını artırmalı. B. Hızını azaltmalı. C. Geriye dönmeli. D. Yolun kayganlığını kontrol etmeli. Doğru cevap B. Soru 17. Aşağıdakilerden hangisi motorun hareketinin tekerleklere iletilmesinde görev yapar? A. Amortisör. B. Diferansiyel. C. Rot. D. Helezon yay. Doğru cevap B. Soru 18. Solunum yolu tıkanıklığı yaşayan bir kazazedenin, konuşamadığını, nefes alamadığını, renginin morardığını ve acı çekerek ellerini boynuna götürdüğünü gözlemlediniz. Bu durumda aşağıdaki ilk yardım uygulamalarından hangisinin yapılması uygun olur? A. Üçgen bandaj uygulaması. B. Tourniquet uygulaması. C. Heimlich manevrası. D. Rentek manevrası.
Doğru cevap C. Soru 19. Şekildeki trafik işaretinin anlamı nedir? A. Geçme yasağı sonu. B. İleri mecburi yön. C. Girişi olmayan yol. D. Hız sınırlaması sonu. Doğru cevap C. Soru 20. Aşağıdakilerden hangisi araca binmeden önce yapılması gereken kontrollerdendir? A. Araç lastikleri. B. Ayna ayarları. C. Yakıt seviyesi. D. Koltuk ayarları. Doğru cevap A. Soru 21. Hiçbir toplum 24 saat trafik zabıtası tarafından denetlenemez. Toplum yararına kesintisiz denetim ile mümkündür. Verilen ifadede boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi yazılmalıdır? A. Trafik cezası. B. Trafik terörü. C. Trafik adabı. D. Trafik müfettişi. Doğru cevap C. Soru 22. Aşağıdakilerden hangisi motorda yapılan ve yakıt tasarrufuna etki eden ayarlardan biri değildir? A. Far ayarı. B. Buji ayarı. C. Avans ayarı. D. Rölanti ayarı. Doğru cevap A. Soru 23. Şehirler arası yük veya yolcu nakliyatı yapan otobüs, kamyon ve çekicilerde takograf cihazının kullanılmasındaki başlıca amaç nedir? A. Sürücünün kat ettiği kilometreyi ve tükettiği akaryakıtı tespit etmek. B. Sürücünün araç kullanma, dinlenme süreleriyle araç kullanırken yaptığı hızı tespit etmek. C. Sürücünün taşıdığı yük miktarını ve aldığı parayı tespit etmek. D. Sürücünün çalıştığı günleri ve hak ettiği ücreti tespit etmek. Doğru cevap B. Soru 24. Şekildeki araç sürücüsü, kamu hizmeti yapan yolcu taşıtı durağının en az kaç metre mesafe dışına aracını park edebilir? A. 5, B. 15, C. 10, D. 20.
Doğru cevap B. Soru 25. Kalbi çalıştığı halde solunumu durmuş olanlara yapılacak suni solunuma ne kadar devam edilir? A. Kalbi daha hızlı çalışana kadar. B. Hasta kendi kendine soluyuncaya kadar. C. 15 dakika. D. 10 dakika. Doğru cevap B. Soru 26. B sınıfı sürücü belgesi ile aşağıdaki araçlardan hangisi kullanılamaz? A. Kamyon. B. Otomobil. C. Minibüs. D. Kamyonet. Doğru cevap A. Soru 27. Şekildeki karayolunda numaralandırılmış şeritlerden hangisi sürekli işgal edilemez? A. 1, B. 3, C. 2, D. 1 ve 3. Doğru cevap C. Soru 28. Motorlu araçlarda motorun yağ seviyesini kontrol etmeye yarayan ve özel göstergesi bulunan parçaya ne ad verilir? A. Yağdanlık. B. Yağ çubuğu. C. Yağ filtresi. D. Yağ pompası. Doğru cevap B. Soru 29. Akü sülfürik asit içerdiğinden, araçtan çıkarılırken ve tutarken dikkat edilmesi, göz ya da cilde temasından kaçınılması gerekir. Buna rağmen sülfürik asit, gözlere ve cilde herhangi bir biçimde temas ederse ilk yapılması gereken nedir? A. Bol su ile yıkamak. B. Antifriz ile yıkamak. C. Tiner ile yıkamak. D. Fren hidroliği ile yıkamak. Doğru cevap A. Soru 30. Kalp masajı uygulanabilmesi için kesinlikle olması gereken durum aşağıdakilerden hangisidir? A. Kazazedenin bilincini yitirmesi. B. Kazazedenin sesli uyaranlara tepki vermemesi. C. Dolaşımın durması, kalp atımlarının alınamaması. D. Reflekslerin kaybolması.
Doğru cevap C. Soru 31. Şekildeki durumda sürücünün hangisini yapması zorunludur? A. Uygun mesafede mutlaka durması. B. Sağa dönecekse, durmadan seyrini sürdürmesi. C. Sola dönecekse, durmadan seyrini sürdürmesi. D. İleri yönde gidecekse, durmadan seyrini sürdürmesi. Doğru cevap A. Soru 32. Aşağıdakilerden hangisi kazazedenin taşınmasında uyulması gereken genel kurallardandır? A. Kazazedenin mümkün olduğunca çok hareket ettirilmesi. B. İlk yardımcının kalkarken ağırlığı karın kaslarına vermesi. C. İlk yardımcının kendi sağlığını riske sokması. D. Kazazedenin baş boyun gövde ekseni esas alınarak en az 6 destek noktasından kavranması. Doğru cevap D. Soru 33. Kazazedenin durumu değerlendirilirken yaşam bulgularının var veya yok olması yapılacak müdahaleler için önem taşımaktadır. Buna göre, kazazedenin hangi durumu yaşam bulguları içinde yer almaz? A. Dolaşımı. B. Bilinci. C. Solunumu. D. Diş eti kanaması. Doğru cevap D. Soru 34. Konvoy halinde seyreden araçların arasındaki mesafe en az ne kadar olmalıdır? A. Takip mesafesi kadar. B. Araç uzunluğunun 3 katı kadar. C. Trafik ve yol durumuna göre istenildiği kadar. D. Aracın cinsi ve teknik özelliklerinin gerektirdiği kadar. Doğru cevap A. Soru 35. Şekildeki gibi devamlı çizgi bulunan karayolu için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A. İki yönlü karayolu olduğu. B. Öndeki aracın geçilebileceği. C. Diğer şeride geçilemeyeceği. D. Çizginin yolda ayırıcı görev yaptığı. Doğru cevap B. Soru 36. Işıklı trafik işaret cihazında, yeşil ışıktan sonra sarı ışığın yanması sürücülere aşağıdakilerden hangisini bildirir? A. Yolun trafiğe kapanmak üzere olduğunu. B. Yolun trafiğe açılmak üzere olduğunu. C. Kavşağa yaklaşırken hızın artırılması gerektiğini. D. Yaya geçidi işgal edilecek şekilde durulması gerektiğini.
Doğru cevap A. Soru 37. Omurga kırıklarında geçici veya kalıcı felçlerin oluşmasının nedeni aşağıdakilerden hangisidir? A. Kazazedenin hareketsiz hale getirilmesi. B. Omuriliğin baskı altında olması ya da zedelenmesi. C. Sırtüstü, düz pozisyonda yatırılması. D. Taşıma esnasında baş, boyun ve gövde ekseninin korunması. Doğru cevap B. Soru 38. Tepe üstüne yakın yerde veya dönemeçte arızalanan aracın ön ve arkasından en az kaç metre uzağa yansıtıcı konulmalıdır? A. 20, B. 30, C. 10, D. 5. Doğru cevap B. Soru 39. Araç sahiplerinin aşağıdakilerden hangisini yaptırması zorunludur? A. Kasko sigortası. B. Zorunlu deprem sigortası. C. Zorunlu mali sorumluluk sigortası. D. Hırsızlık sigortası. Doğru cevap C. Soru 40. Aşağıdakilerden hangisi araç sahiplik belgesidir? A. Araç tescil belgesi. B. Sürücü belgesi. C. Araç imalat belgesi. D. Servis bakım belgesi. Doğru cevap A. Soru 41. Karayolunda, motorlu veya motorsuz bir aracı veya taşıtı sevk ve idare eden kişiye ne ad verilir? A. Sürücü. B. Şoför. C. İşleten. D. Araç sahibi. Doğru cevap A. Soru 42. Köprücük kemiği kırıklarında yaralının hangi bölgesi tespit edilir? A. Omuz. B. El. C. Kalça. D. Göğüs. Doğru cevap A.
Soru 43. Sürücünün trafik ortamında yaptığı davranışlardan hangisi, diğer sürücülerin dikkatinin dağılmasına ya da paniğe kapılmalarına sebep olabilir? A. Sürekli şerit değiştirerek, slalom yaparak, araç kullanması. B. Davranışlarının sonuçlarını düşünerek hareket etmesi. C. Aracını kullanırken trafik kurallarının bilincinde olması. D. Trafik içindeki davranışlarının sorumluluğunu üstlenerek araç kullanması. Doğru cevap A. Soru 44. Organlara, özellikle beyne yeterli miktarda kan gitmemesi sonucu vücuttaki yaşamsal işlevlerin azalması durumu aşağıdakilerden hangisidir? A. Kalp durması. B. Şok. C. Tıkanma. D. Soluk durması. Doğru cevap B. Soru 45. Araçların yüklü veya yüksüz olarak karayolunda güvenli seyirlerini temin amacı ile uzunluk, genişlik ve yüksekliklerini belirleyen ölçülere ne denir? A. Dingil ağırlığı. B. Taşıma sınırı. C. Gabari. D. Hız sınırlayıcı. Doğru cevap C. Soru 46. Akünün bakımında, elektrolit seviyesinin düşük olduğu gözlemlendiğinde aşağıdakilerden hangisi yapılmalıdır? A. Hava filtresi değiştirilmeli. B. Asit ilave edilmeli. C. Saf su ilave edilmeli. D. Kutup başları gevşetilmeli. Doğru cevap C. Soru 47. Çok sayıda yaralının olduğu kazalarda, kazazedelerin durumu değerlendirilir ve öncelikli müdahale edilecekler belirlenir. Buna göre ilk önce müdahale edilmesi gereken kazazede aşağıdakilerden hangisidir? A. Ağır kanamalı olan. B. Birinci derecede yanığı olan. C. Ölmüş olan. D. Ayak bileğinde burkulma olan. Doğru cevap A. Soru 48. Trafik görevlisinin geceleyin ışıklı işaret çubuğunu şekildeki gibi hareket ettirmesinin sürücüler için anlamı nedir? A. Dur işareti. B. Yavaşlatma işareti. C. Geç işareti. D. Hızlandırma işareti.
Doğru cevap C. Soru 49. Aracın gösterge panelinde, şekilde görülen akü şarj ikaz ışığı yandığı halde araç sürülmeye devam edilirse aşağıdakilerden hangisinin olması beklenir? A. Akünün boşalması. B. Yağın azalması. C. Fren hidroliğinin bitmesi. D. Marş motorunun arızalanması. Doğru cevap A. Soru 50. Aracın gösterge panelinde şekildeki uyarı lambasının yanıyor olması neyi bildirir? A. Sis lambalarının yandığını. B. Lastik basıncının düşük olduğunu. C. El freninin çekili olduğunu. D. Fren balatalarının bittiğini. Doğru cevap D.